Yengeç nasıl yenilir? Onun tarifi. Dana ciğerimiz de geldi. Bunu yine kendi soslarıyla soslamışlar böyle. Birazdan göreceğiz. Güzel görünüyor, Allah var şimdi. Japonicus'tan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Japonya'nın yakiniku restoranlarından birine gidiyoruz. Japonya'da çok ünlü olduğunu biliyorum ben. Gidip bir fiyatlara bakacağız, yemeklere bakacağız. Bunların kendine ait bir pişirme tarzları var. Ona bakacağız. Umarım güzel bir video olur. Videonun başında hemen söylemek istiyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı, videolarımı izlemeyi ve like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Hadi içeri geçelim. Bunlar da şemsiye çantasıymış. Burada da kendi baharatları var. Güzel yapmışlar. Adamlar nasıl bir dizayn yapmışlar ya. Şu masaların güzelliğine bakar mısınız? Her yeri camla kaplamışlar. Işıklandırma harika. Herkes böyle kabinlerde yiyor. Evet arkadaşlar, bu da menümüz. Fiyatlar pahalı. Çok pahalı. Gereksiz pahalı. Japonya'nın Nusret versiyonu. Şöyle göstereyim. Bu ciğer. Burada deniz ürünleri var. Şunlar yine deniz ürünleri. Yengeç var, karides var. Şel, ne bu bilmiyorum. Midye gibi bir şey. Onun yanında sea conch denen bir şey var. Yine ıstakoz var. Burada salata çeşitleri var. Sonra cığıma. Bu Kore usulü bir çeşit turşu, kimchi ya da onun gibi bir şey işte. Burada yine salata çeşitleri var. Bu yine Kore usulü bir yemek. Sonracığıma şöyle devamını da göstereyim. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Güveç tarzı şeyler var. Onlardan sipariş etmeyeceğim. Ha, şurada bizim işkembe çorbası tarzı bir çorba var. Bunu biliyorum, çok lezzetli. Burada da kendilerine özel sosları var bunların, onları satıyorlar. Şöyle aşağıda yine turşu. Bu da öğlen yemeklerinde yedikleri lunchbox dedikleri şey. Fiyatlar gerçekten pahalı. 34 dolar, 37 dolar, 32 dolar. Hadi ben siparişleri vereyim. Sonra yemeğe geçelim.
Evet, etimizin sosu da geldi. Bu susamlı acılı bir şey. Bu limonlu ekşili böyle güzel. Bunu biliyorum. Bu da tatlı bir sos sanırım. Teker teker deneyeceğiz bakalım. Arkadaşlar bu da bir çeşit turşudan yapılmış yine. Böyle başlangıç olarak getiriyorlar. Tadına bakacağız. Şurada minnak bir tane patlıcan var. Onu çözebildim. Diğerlerine çok bir fikrim yok. Şu lahana sanırım. Tadına bakalım. Arkadaşlar şu minnak patlıcanı gömüyorum. Çok sarımsaklı. Patlıcan gibi tatmıyor. Bu da enteresan bir şey yine. Bakalım neymiş. Turp, marul, lahana. Ordululara selam olsun. Güzel. Gayet başarılı. Arkadaşlar, garson arkadaş burayı kuyruk yağıyla temizledi mi ne yaptı bilmiyorum. Yağ sürdü buraya. Evet arkadaşlar, deniz ürünleri tabağa geldi. İnanılmaz güzel bir sunum hazırlamışlar. Çiçeği var, işte ıstakozu var. Ahtapot yok sanırım. Ama çok güzel görünüyor. Böyle renkli renkli biberler falan koymuşlar. Umarım verdiğimiz paraya değer. Karidesler. Şöyle. Bu da yengecimiz. Cıs. Cıs. Çok güzel be. Bu gördüğünüz şey de limon sıkma aparatı. Adamlar her şeyi düşünmüşler ya. Arkadaşlar bu da bir çeşit omlet. Kore omleti. Shijimi deniyor buna. Çok lezzetli. Şöyle servis kepçe şeyini, servis maşasını da koymuşlar. Bu da onun sosu. Çok yağlı. Sarımsaklı falan güzel bir sos. Ağzım sulandı, konuşamıyorum. Biraz yemek yiyelim. Şijimi'nin içinde neler var? Soğan var, biber var, havuç var, bazı yeşillikler var, ne olduğunu tam çözemediğim. Onun haricinde mantar var. Ve pizzanın Kore versiyonu gibi bir şey bu. Japonya'da çok meşhur. Her yerde bulabilirsiniz. Çok da lezzetli, kahvaltılar için falan tam bir Türk tadı yani.
Aklım hala şu tabakta. Çok güzel ya. Görsele bakar mısınız? Sonra fiyatlar yükseliyor tabii ama Türkiye'de de aynı. Dünyanın her yerinde aynı sanırım. O yüzden sadece tadını çıkaracağız. Yapacak bir şey yok. Dana ciğerimiz de geldi. Bunu yine kendi soslarıyla soslamışlar böyle. Güzel bir sunum. Tam bir Japon stili. Bu da onun sosu. İçinde ne var bilmiyorum. Kestiremiyorum ama sarımsaklı falan bir şeye benziyor. Bir de şöyle bir şey geldi. Birazdan çok özel bir et gelecek. O etin yanında yenen yeşillikler de bunlarmış. Deniz ürünlerin bir kısmı pişti. Güzel görünüyor. Allah var şimdi. Aranızda yengeç sevmeyen var mı? Yengeç nasıl yenilir? Onun tarifi. Menüde en sevdiğim şey bu sanırım. Çok böyle asortik bir şey. Eti sebzelerin içine gömmüşler, soslamışlar. Et Kobe eti sanırım. Birazdan göreceğiz. Evet şöyle. Çok güzel görünüyor. İnşallah güzeldir. Bunu susamla kaplamışlar böyle. Çok güzel. Aslında bakınca yılan gibi görünüyor ama değil. Tavşan gibi kemiriyorsun. Bu turpun bir türü. Lezzetli, güzel, sağlıklı. Vesaire vesaire. Ve deniz ürünlerinin ikinci postası. Karides, yeşillikler, biber falan filan. Şunu Türkiye'de tüketmiyoruz biz arkadaşlar. Bu yok desem yeridir yani. Ama bu ıstakoz var tabii ki. Biraz pahalı, o kadar. Arkadaşlar bu ıstakoz. Bunu böyle şuraya bandırıyoruz. Taklalar attırıyoruz içinde. Sonra. Harika. İnanılmaz lezzetli. Evet arkadaşlar. Kirlendiği için yenisini koyacaklar şimdi. Hizmette sınır yok. Evet arkadaşlar. Menünün en güzel ürününde sıra. Bunu hakikaten çok merak ediyorum. Çok güzel görünüyor.
Evet arkadaşlar, Japonicus'un J'sini de yaptım buraya. J şeklinde pişecek, bakalım tadı nasıl olacak. Çok merak ediyorum. Dışı sırf yağ, içi de yağ. O videolarda falan görmüşsünüzdür mutlaka, böyle hayvanlara masaj yapıyorlar. Büyük ihtimalle o hayvanlardan birinin eti. Ama çok da bilmiyorum tabii. Allah kahretsin ki her şey Japonca. Her şey Japonca. Daha bitmedi. İçinden neler çıkacak? Bir adet mısır. Şöyle. Sizi biraz şaşırtayım mı? Bir adet elma. Biberler. Japon erkeklerinin vazgeçilmezi pırasa. Özellikle kışın çok tüketiyorlar bunu. Sebebini merak edenler yazsınlar. Bu ne bilmiyorum. Tatlı patates gibi bir şey. Ve tabii ki sarımsak. Birer tane. Ve tabii ki etin olmazsa olmazı soğan. Şöyle bir tarafını göstereyim. Şöyle. Ha arkadaşlar. Size yüzyılın mangal icadını göstermek istiyorum. Şu gördüğünüzü yapmak o kadar zor olmamalı ya. Bizim ülkemizde hiç mühendis yok. Biz maşa kullandığımızda her yeri berbat ederiz. Ama şuna bakar mısınız? Değmiyor. Değmiyor. Yani şunu yapmak çok zor değil arkadaşlar. Bakın. Böyle tekrar tekrar göstereyim. Çok güzel ya. Çok kullanışlı ve hiçbir yeri kirletmiyor. Evet arkadaşlar, etler pişti. Şimdi Japon usulü yiyeceğim bunları. Hadi bakalım nasılmış. Evet arkadaşlar, bunu böyle marulun içine koyuyoruz. Sonrasında şurada bir miso sosu var. Böyle göstereyim. Bunu böyle birazcık üstüne sürüyoruz. Sonra bunu paket yapıp şöyle Etin güzelliğine bakar mısınız ya? Şöyle göstereyim yakından. Çok güzel pişti. Nusret bizi gör. Delicious. Son olarak da dana ciğer. Nerede bizim Edirne ciğer? Nerede Japon ciğeri? Arkadaşlar ciğer de pişti. Bu da ciğeri özel sosmuş. Şöyle bir bunu da taklalar attıralım içinde. Sonra gömelim. Edirne ciğer bundan 100.000 kat daha iyi. Ama güzel. Yeşil çay sıcak, dondurma buz gibi. Bu ne perhiz ne lahana turşusu derler adama. Ama Japonya'da usul böyle. O yüzden ben de sadece takip ediyorum. Bakalım tatları nasıl. Önce bir dondurmanın tadına bakayım. Bayağı yeşil çay ya. <laughs> Çok soğuk. Neden acaba? Dondurma çünkü. Biraz da sıcak. Çayları da güzel. Ama bundan 2-3 parti devam etsen böyle. Dişleri burada bırakır gidersin yani. Sıcak soğuk sıcak soğuk pert eder adamı. Neyse şunları bitireyim. Sonra bir kapanış konuşmasıyla videoyu sonlandırırız zaten. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Japon yakiniku restoranlarından biri olan bu geldiğimiz yer, isim vermeyeceğim. YouTube'a koyamazsın falan dediler. Telif yerim diye düşünüyorum. Yakiniku restoranlarından bir tanesi bu. Fiyatları biraz yüksek, pahalı. Biraz değil, bayağı pahalı. Yani Japonya'da sürekli gelip yemek yenilebilecek bir yer değil aslında. Ama kalite had safhada, servis hizmeti, işte ne bileyim görsellik falan çok iyi. O yüzden Japonya'ya gelirseniz en azından bir kereliğine bile olsa gelip burayı görmenizi tavsiye ederim. Yemeklerini tatmanızı tavsiye ederim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz lütfen like atmayı, yorum yapmayı ve kanalıma destek olmak için eşinize dostunuza önermeyi unutmayın. Diğer videolarıma da göz atabilirsiniz. Böyle şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.